Selamlar en değerli Benhür'ün Aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim. Bugün bilgisayarcı olacağız. Bugün bilgisayar yapacağız. Nasıl yapacağız? Oyun oynayacağız bununla alakalı. Yeni bir tane oyun buldum. Epic Games'te vardı. Onu hep beraber oynayacağız. Şimdi ama öncesinde bir şey demem lazım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi oyuna geçelim.
New game diye bakalım. New game. Çalışma dükkanı seçin. Burası olsun. Burada bizim dükkanımız mı? Accept. Kabul et. Bilgisayarları yapmaya başlayacağız şimdi. Neyim ben? Bilgisayarcı mıyım lan ben? Ha! İnanabilir. Hadi canım. Bir dakika. Lan oğlum bak şu resme bak. Tamam mı? Bu benim kapağımdaki resim. Bu benim bilgisayarımdaki resim yani, anladın mı? Benim masaüstümdeki resim bu. Denk mi geldi dedim acaba? Yok, denk gelmemiştir yani. Ee, benim benim bilgisayarı algılıyordur yani. O şekilde yapıyordur. W A S D ile yürüyebiliyor. Aa, bu direkt böyle yürüyebiliyoruz biz bununla. You must be level five to change your prep heroes. beşinci level olmamı istiyor. Aa bak bilgisayara girdim. Mail'e girebiliyorum. O zaman şöyle yapalım. Shutdown. Lan çok korktum benim bilgisayarım kapanacak diye ya. Aa basıp çalıştırıyormuşum lan. Basıp da kapatabiliyormuşum. Aha! Aldım bilgisayarı. Koydum buraya. Allah'ım. Bak bak bak. Oğlum çok güzelmiş lan. Dur bir dakika, dur dur dur. Ya şu çıkıp duruyor karşıma. Bir dakika, ne diyor bunlar? on üç dolar bir şey bir şey bir şey. Bunlara mı ihtiyacım var? Not plugging in. Bunların hiçbirine sahip değil miymiş? Hiçbir şey anlamıyorum. Power deyip bunu çalıştırabiliyormuşuz. Kabloları soka... Aha. Aa. Aa, bağlıyoruz la. Şu an bilgisayarı herhalde bak. O bizim ana bilgisayarımızdı, tamam mı? Onun için şimdi bir şeye geçiyoruz. Normal çalıştırma bilgisayarına geçiyoruz. Ben öyle anlıyorum. Bu yüzden ha F iki. F ikiye mi basayım harbiden mi? <laughs> Oğlum çok iyiymiş lan. iki gigabayt RAM'i varmış bu bilgisayarın. iki bin on sekizde mi ne hafızası varmış. üç bin üç yüz M H Z'ymiş, e, işlemci hızı. RAM hızı da iki bin yüz otuz üç M H Z'ymiş. Ekran kartı GeForce G T X dokuz yüz yetmişmiş. Ve yüz yirmi gigabaytlık bir hafızası. Setting. Ben bunları anlamıyorum. Ben zaten normal bilgisayarda da anlamıyorum. Oğlum ben şey yapmak istiyorum ya. Bu bilgisayarın içini içini sökmek istiyorum. Böyle bir şey yok muydu ya? Remove. Çıkart. Install. Yükle. Sök. Aha.
Bak şimdi. Buraları sökebiliyoruz la. Yaklaşabiliyoruz. Kurban oldum. Sen bir çık şuradan bak. Göremiyorum bilgisayarı tam olarak zaten. Bunları ayır. Önce şu kabloları ayır. Aynen. Ayrıl ayrıl ayrıl. Sonra şunları ayır. İşlemciyi çıkarttım. Bak burada aa bak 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 neymiş? Platinummuş. Intel Platinum. Bak hop şeyi çıkarttık. Aha! Bunları satabilir miyim lan acaba? Öyle bir şey var mı acaba? Dur bakayım bir. Aa şunları da çıkaralım şuradan. Ha! Buradan kartı da aldım. Bu ne? He, şeyi söküyoruz şimdi. Lan sen çık şuradan. Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Şurada bir şey daha var. Aa şu power'ı çıkarsaydık keşke. Arkayı da açtım. Şuradan şunları sökelim. Onu da söktüm. Anakartı daha alamadım. Hop klikleri aç. Ha! Bu RAM. RAM'i de aldım. Bu şimdi direkt anakart bu. Şunu sökmem lazım. Ha. Anakartı. Ha, şuradan vidalarını sökeceğiz anakartın. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bilgisayar söküp takmayı bilmiyorsanız, gidip bilgisayara toplattırıyorsanız bilgisayarınızı, bu oyunu oynayın, harbiden işinize yarar ya. Gidip adama para vermezsiniz bilgisayarcılara. Bu neymiş mesela? Bunun arkasına bir bakmak lazım. Burada ha bak. Bu şey benim bilgisayar da aynı böyle. H D D bu. Hard disk, hard disk. S S D de şurada oluyor. Dur şunları da çıkaralım bir. İyice sökelim şunu bir. Dur. Göstereceğim. S S D anakartta oluyordu kanka. S S D'yi direkt anakarta mı sokuyorlardı ya? Yo yo yo. Şuralarda bir yerde oluyordu. Ha S S D'yi aldık lan. Şurada az önce aldık ya. Şurada takılı oluyordu S S D. Bu da hard, e, ana hard disk işte. Bak burada da hard disk var. Sonra bunları biz söktük, çıkarttık. Ne yapacağız sonra? Bunları da söktük. Daha sökebileceğimiz ne var? Şunları da sökelim. Bir şeyler aldırıyor bana. Ha tamam şimdi alabilirim ya. Bak. Gördün mü? Hard disk geldi. Şuradan sökelim hard diski. Şuradan bir sökmemiz lazım. Ha. Şimdi şuradan hard diski çıkart. Al. Ha.
Galiba bunları sökerek para mı kazanıyoruz ya? Power'ı da sök. Bu da power bizim. Bu da bizim power'ımız. Bildiğim bomboş kasa olarak var. Bu da bizim power'ımızdı. Power'ımızı da aldık. Şimdi on üç dolarlık bir şey kalmış. Kim o? on üç dolar da bu Silverstone P S on dört Black Window. Siyah. You need to plug it. Bir şeye ihtiyacım var dedi. Yok, kapatma ya. Ha, galiba şunları da alabiliriz. Ha, tamam, bunu da aldım. Aha, bunu da aldım. Her şeyi söküyorum ya. Black Window, bir siyah pencere. Silverstone. Oğlum bunu da aldım. Şeyleri. Filtre onlar. O kapağı kapattık sadece. Bir şey yok. Aa, buralardan başka şeyler yapabilirmişim. Kabloları değiştirebilirmişim. Tekrar düzenleyebilirmişim. Buna şu an bilgisayar açamazsın zaten şu an. Sonra aha. Oğlum. Bu yenisi değil mi? Aa evet, bak bu yenisi. H ne diyor? Ken Morton'a bir şey bir şey bir şey anlamadım yine, hiçbir şey anlamadım. Peki şunu bağlayalım şuraya. Kablodan dolayı mı sıkıntı oluyor acaba? Çalıştıramıyorum. Ha, hiçbir şey yapmayayım, o kendi çalışsın bakayım. <laughs> Bu yeni bilgisayarımız. Lighting, renkler. Şimdi reset atma. Wallpaper. Bütün programlar. Lan ne yavaş bilgisayar la. Burada da mı yaşıyoruz oğlum yavaşlığı? Gerçi kendi bilgisayarımda yaşamıyorum ama. Ya he, hadi bakalım reset at şimdi. Oğlum ya. Acaba dedim oyun oynayabilir miymişim? <laughs> Harbi bu mu oldu şimdi? Bütün programlar bunlar mı şimdi? Remove, kaldırılan programlar. Programları kaldır. Virüs scanner, müzik player. Ne var bu müzik player'da? Yükleniyormuş müzik player. La bari geçmişteki Windows'ta falan görseydik de bir güzelliği olsaydı. Yo yo, atma atma, tamam. Boş ver boş ver, tamam. Kapatabilirsin bilgisayarı. Diğer odalar varmış, bakalım. Oralara bakalım. Burada neler varmış.
Şu an ikide miyiz? Ne oluyor? Ben anlamıyorum ki. Back of office. Ofisten çık mı? Bunlar bizim eşyalarımız mı? Buraya yeni bir bilgisayar mı kurmamız lazım? Da isteniyor acaba ya? Bilmiyorum ki, öyle bir şey mi isteniyor acaba? Şimdi geri takabilir miyim ki? Şimdi acaba ben bunu tekrar takmak istesem takabiliyor muyum? Bu kadar söktük. Önce anakart. Mavi olsa ne olacak? Kırmızı olsa ne olacak? Oğlum ya ben bunu... Yok. Bu bilgisayarcılık işi bana göre değilmiş. Ben bunu anladım. Remove dediğimde söküyoruz. Ama geri bağlamayı yapamadım. Bunlara bakıyorum. Aa, bulamıyorum hiçbir şey. First ilk bilgisayar. Neden böyle bir şey var şu anda? Bu oyunun amacı ne acaba? Ben bir sürü şey söktüm. Onlar nereye gitti? Onu da bilmiyorum. Tab'a basıyorum. Tab'tan da bir şey çıkmıyor. Mesela install diyorum. Burada az önce gösteriyordu bana bir şeyler. Ama şu anda göstermiyor. Acaba şu bilgisayardan dolayı mı? Ben şunu koymuştum şöyle. Bu ne? Bardaklar. Aa, rengini değiştiriyormuşuz. Tamam. Güzel oldu. Ha, koyabiliyoruz bak şu anda. Tamamdır. Ee, bunu tekrar tak. Can't fit Intel. Ya niye kullanamıyorum ya? Bunları niye satıyorum? Al satayım. Gerçekten bu paralara mı satıyorum ben şimdi bunları? Kullanıldı. Satıp bunları ne yapacağım şimdi? Satalım. dört yüz euro, dört yüz dolara gitti lan. Başka bir şeyimiz yok. Used kullanılır ama onları satamıyorum. Tekrar bağlamayı yapamadım. Tekrar bağlamayı da yapamıyorum. yüz altmış iki dolarım var şu anda. Acaba şunlardan mı almam gerekiyor? Bunları da çekemiyorum. Kanka sen bir normale dönsene. Veya normale de dönme. Direkt ha şöyle gel. Bunları da alamıyorum. Ben bunları ne yapacağım oğlum o zaman? Ah, hiçbir şey olmuyor ki la. Aa, çok gıcık lan. Oğlum çok bomboş bir oyun olmuş. Söyleyeyim mi? Biz bunları böyle aldık ya, ben bu oyunu indirdim size gösteriyorum ama gerçekten bomboş bir oyun olmuş lan. En azından belki dedim bir şeyler öğrenebilir miyim? Eee kardeş ben buraya da çıkamıyorum. Ne oldu şimdi, buraya geldim. Diyor ki Pay unpaid bill bir şey günüymüş. Kapıdan dışarı da çıkamıyorum. Ha, bu ofisten dışarı çıkmak için kapı. Peki ben bunu buraya koyabilir miyim? Buraya da koyamıyorum. Aslında buraya koyabilmeliyim bence. Olmuyor. Level üç diyor. Kanka ben level'ımı nasıl kasacağım onu da bilmiyorum ki. Anlayamadım lan oyunu. En azından dedim belki sökeriz takarız. Söktük ama takamadım. Söktükten sonra takamıyorsam kardeş ben ne yapayım? yüz altmış iki dolarım var şimdi. Onunla da hiçbir şey yapamıyorum. E bilgisayara bakıyorum. Onunla da hiçbir şey yapamıyorum. En azından bak alıyorum şu anda değil mi? Yok, kullanamıyorum yani. Bunu alacaksın. Sonra bunu remove yapacaksın, tamam mı? Tekrar bunu sökeceksin. Bunun eşyalarını ona takacaksın ama. Bunu da aldım. Başka bir şey kalmadı galiba. Buraya koyuyorum. Sonra bunu alıyorum. Bunu buna bağlayabileceğiz mi?
Hop, buraya anakartı bağladık. Şunları bağla. Bakalım. Şimdi bağlayalım hepsini. Bunu buna bağlayacağız. Bu kasayı buna bağlayacağız. Hoppa. Şuradan vidalarını da sök. İşte tak. Şimdi buna işlemci koyacağız. Önce, önce anakart. Anladın mı? En önce anakart. Anakart olmadan hiçbir şey olmaz. Tamam. Şimdi o soketleri takacağız oraya da önce dur dur. Hiçbiri değil. Önce şunları yapacağız. Kablolar en son. Buraya takalım şuraya. Önce pinleri aç tabii. Hah, şimdi tak. Sonra şuradan pinleri kapatacağız. Taktık. Güzel. Sonra ee, işlemci neredeydi bizim işlemci? Ha, şuradaydı. Şuradan kaldır. Şuraya işlemciyi koy. Tamam. Fanını fanı ay fanını ver. Bu ne? Bu da ana e, ekran kartı bak. Bu da ekran kartı. Şu ama ondan önce şey lazım. Kasanın parçaları aynen. Buraya da bağla. Şunları bağla. Neredeydi bunun parçası? Hah, bunu buraya sok. Aa, önü la. Önünü takalım tabii. En önemlisi ön. Şuradan yanlarına takalım şunu. Yanlış takarsak kardeş olmuyor. Ben şu an onu anladım. Bunu kaldır. Yanlış takmamamız lazım. Yanlış takarsak olmuyor. Sıra sıra takmamız gerekiyor. Aa, şu lan power. Ha. En önemlisi power. Aa, bir dakika. Onu koyduk mu? Koyduk, tamam. Power'ı yerleştir. Tamam. Sonra şu ha. Şunu şuraya koyabilirim ama. Sonra bunu hard diske yerleştireceğiz. Sonra hard diski ver. Nerede hard disk? Hard disk neredeydi? Oğlum hard disk neredeydi? Yok. Allah'ım ya. Hiçbir şey yok şu anda. Ha, ön bağlamam mı gerekiyormuş? Ha, tamam. Bağlattırıyor bak. Tamam. Ama ben şunu niye hala indiremedim onu anlamadım. Bu değil. Bunu tak. Abi benim elimden bu cihazlar niye gitti ben onu anlamadım şimdi. Burada benim soğutucum vardı, o da gitti. İşte bir şeyleri burada full do- doğru yapmak gerekiyor demek ki. Bilgisayar bağlamak harbi zor işmiş bu arada ya. Kolay değilmiş. Bu hafta da bilgisayarcı olalım dedim. Bilgisayarı takalım koyalım dedim. Belki kolay dedim ama harbiden kolay değilmiş. Çok sıkıcı. Bilmiyorsan hele daha zor. O şekilde bak buralara ha, masa gelecekmiş. Şu an anladım. Buralarda masa gelecekmiş. Evet, böyleydi bu haftaki oyunda bilgisayarcı olalım dedim. Haftaya bambaşka oyunda görüşürüz.